Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Arkadaşlar bugün sizlere Konami'nin bugünkü getirdiği güncelleme ile P E S Mobile'deki bedava gelen ikonik paketini açacağız arkadaşlar. Ve bir tane de Legend paketi gelmişti sanırım. Şöyle hediye hediyelerden bakalım, ben toplamadım. Bakın. Bir tane ikonik moment, bir tane Legend. Açacağız şimdi. Size şimdi e, ikoniğin nereden alındığını göstereceğim. Buraya geliyorsunuz, maç yerine. Etkinlik moduna geliyorsunuz. Burada European Clubs Challenge var. Zaten görüyorsunuz yukarıda ok var. Bunu tamamlıyorsunuz. Yenmeniz lazım o maçı. Sonra onu kazandıktan sonra arkadaşlar hediyeler böyle hediye kutumuza geliyor. Şimdi ufak çaplı bunların kutu açılımını çekeceğiz. Paket açılımını işte her neyse nasıl telaffuz edersiniz. Buradan sözleşmeye geliyoruz arkadaşlar. Önce Legend paketiyle başlayacağım. Benim hiçbirine ihtiyacım yok ama gene bir tane açayım ben. Şöyle biraz taktik yapalım. Çok önemli değil. Ben öyle göstermek için açıyorum zaten. Bekleyelim ne geliyor. Evet, nereye gidiyoruz? İspanya. Bakalım. Siyah top. Aubameyang. Evet. Aubameyang. Yo, Depay'mış arkadaşlar, kusura bakmayın. Aubameyang zannettim de bir an. Depay. İyi. Depay'ın bizde Barça kartı yoktu. Dest falan da geldi. Çok iyi. Yoktu zaten. Şimdi arkadaşlar buradan gitmeden önce isterseniz paramız var. İki tane daha bundan açalım. Hani ikonik çıkartmak için de bir taktik olsun. Ben size evet tek Legend. Ben size ikonik paketini açmadan önce kadromu da göstereceğim. Siz yorumlarda ona göre değerlendirirseniz çok mutlu olurum. Evet, kim geldi? Batistuta büyük ihtimal. Yok, Puyol. Bu? Evet, Puyol geldi. Carles Puyol. Var zaten bende. İhtiyacım yok yani. Bir tane daha açalım. Buradan geldim. Anlaş dedim. yirmi beş bini seçtim. Bakalım ne geldi. Boş geldi. Yine de bir izleyelim bakalım. Nereye gidiyoruz? İtalya'ya gidiyoruz, evet. Aa, sarı top. Bakalım. Ee, birine benzettim ama. Evet, Rebic. İyi benzetememişim demek ki. Milano'dan. Şimdi arkadaşlar ben size kadromu göstereyim. Siz yorumlarda ona göre bir değerlendirmenizi yaparsınız. Takımıma geldim. Buradan oyuncu kartlarından okeyledik. Sıraladan. Ee, genel derece değil, kusura bakmayın. Kart turu yapacaktım. Buradan böyle işte e, Şampiyonlar Ligi falan kartı var. Burada gördüğünüz gibi ikoniklerim bu kadar. İki tane Carlos var. Oyuna yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum şimdi. Görürsünüz zaten kadromu. York falan var. Yani bazı istenmeyen, ne bileyim, hiç kimsenin istemediği oyuncular da var. Ronaldinho falan kaliteli oyuncu. Xavi pasları mükemmel. Maldini biliyorsunuz zaten. Oliver Kahn oyunun en iyisi zaten. Konuşmaya gerek yok herhalde. Bugün de bir ikonik çıkartabilecek miyiz? Arkadaşlar uzun zamandır çıkartamıyordum. Zaten Myclub'ım da yok. Açacağım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar.
Yani çok zorlanmayacağım. Çıktı çıktı çıkmaz zaten. Ama ben buradan ee, Torres mi Forlan mı? Şöyle bir bakayım da normal. Benim için hızlı önemli arkadaşlar. Forvet alacaksanız hızlı. doksan doksan dört. Bakalım. Forlan'a gelelim. doksan doksan dört değil mi? seksen dört seksen yedi. Ama belki fulllersek daha kaliteli bir şeyler bir dereceye ulaşabilir. Ama yine de Torres yani hızlı olsun yani. Benim için hız önemli arkadaşlar. Şöyle biraz ufak çaplı bir taktik yapalım ya. Şöyle bir gideyim geleyim. Bir daha Torres'e gelelim. Bu arada ikonu çıkartırsam bu taktiği alın kullanın. Yani saçma bir şey yapıyorum ama. Bakalım videonun şansına çıkarsa mükemmel olur ya. Son bir kere Torres. İptal şey yapacağım. Forlan yapacağım, ondan sonra açacağım. Okey. Açıyoruz arkadaşlar, hazır mısınız? Anlaştık. Hadi Konami ver ikonik. Vermedi ya. Cidden uzun zamandır bekliyorum. İkonik bekliyorum da gelmiyor. İtalya'ya gidiyoruz. on dört numara. Evet, Ronaldo geldi bu arada. Ronaldo Vieira. Neyse arkadaşlar, bugünkü paket açılımımız da böyleydi. Yani oradaki buradaki e, bayağı bir kişi bilmiyor arkadaşlar burada bedava ikon verdiğini oyunun. Neyse, öğrenmiş oldunuz işte arkadaşlar. Videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Bu video e, bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. on beş like ya da yirmi like zorlarsak yirmi like de olabilir. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.